Herkese merhaba, YouTube kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Erasmus Günlükler'in yeni bölümünü çekiyoruz. Bugün yanımızda Sude var. Sude, kendini tanıtabilir misin?
Tabii, herkese merhaba, ben Sude. AYBÜ Psikoloji Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Geçtiğimiz yaz okulumuzun Erasmus staj hareketliliği aracılığıyla stajımı Budapeşte, Macaristan'da gerçekleştirdim.
Tekrardan hoş geldin. Ee, arkadaşlarımıza sorular sorduk. Bu soruları da bugün Sude'ye soracağız. Sude de bizim için cevaplayacak. Erasmus'a gitmeye nasıl karar verdin?
Ee, şöyle, e, aslında ben liseden beri üniversitede bir Erasmus deneyimi elde etmek istiyordum zaten. Ama o zamanlar Erasmus stajı diye bir şey olduğunu bilmiyordum. Bunu ben üniversitede öğrendim. Öğrendikten sonra da e, staj bana daha mantıklı geldi. Hani benim biraz daha isteğim o yönde oldu açıkçası. Sonra da giden arkadaşlarımla konuştum. Onlarla konuştuktan sonra süreci biraz daha öğrendim. E, nasıl işte mail atılıyor, nasıl staj için bir yerler bulunuyor. Bunları öğrendikten sonra da harekete geçtim. Ee, ben girdiğim zaman sınav Mart gibiydi. Ben de Şubat gibi falan yer bulmaya ve mail atmaya başlamıştım. Ee, daha sonrasında sınavı olduktan sonra ve hibe de çıktıktan sonra konaklama aramaya giriştim derken o şekilde gittim. İki buçuk ay stajımı gerçekleştirdim yazın. O şekilde oldu.
Peki not ortalaması Erasmus sınavı için ne kadar önemli ve e, nasıl etkiliyor?
Şöyle, aslında girdiğimiz Erasmus stajı öncelikle hibe almak için. Yani siz hibe alamazsınız da, yani okuldan bir para alamazsınız da Erasmus'a gidebiliyorsunuz hibesiz bir şekilde. Bizim e, sınava girme sebebimiz hibe almak. Erasmus sınavına girdikten sonra da not ortalamanızın yüzde ellisini ve Erasmus sınav puanınızın yüzde ellisini alıyorlar ve bir liste oluşturuyorlar. Bu listede her sene belli bir sayı oluyor. E, geçtiğim sene, yani benim gittiğim sene yaklaşık bir on beş on altı kişiye hibe çıktı. Bu listeye göre hibe çıkıyor aslında. E, o liste açıklandıktan sonra eğer hibesiz gitmek istiyorsanız da yine aynı şekilde okula başvurabiliyorsunuz. Hibeli de gitmek istiyorsanız yine aynı şekilde süreç devam ediyor. Bu şekilde yani ortalamanızın yüzde ellisi Erasmus sınav puanınızın yüzde ellisi diyebilirim.
Teşekkür ederiz. Peki Erasmus sınavına hazırlanmak için ekstra bir şey yaptın mı? Yoksa bir anda girdin mi? <laughs>
E, dürüst olmak gerekirse ben Erasmus sınavına çalışarak girmedim. E, zaten bence halihazırda İngilizce bir eğitim alıyor olmamızın bunda büyük bir artısı oluyor. Sınav dört bölümden oluşuyor. E, ilk etapta writing, listening ve reading yapıyorsunuz. Bundan ben girdiğim zaman belli bir puan alırsanız eğer speaking sınavına girmeye hak kazanıyordunuz ve ertesi haftada, yani bir hafta sonra e, speaking sınavına giriyordunuz. Sonra bu iki sınavdan aldığınız total puanlarla beraber e, bir liste oluşuyordu. O şekilde ilerliyordu. E, ben dediğim gibi hazırlanmak için ekstra bir şey yapmadım. Ama e, bölümümüzün e, dış ilişkiler sayfasında ya da yabancı ilişkiler sayfasında Erasmus, örnek Erasmus sınavları oluyor. Hazırlık sınavına benzediğini söyleyebilirim. Aynı şekilde gerçekleşiyor zaten. Onlara bakabilirsiniz. O şekilde bir çalışma yürütülebilir bence.
Peki neden Macaristan'a gitmeyi tercih ettin?
Ee, şöyle, aslında bu yola ilk baş koyduğumda hedefim Macaristan değildi diyebilirim. Ee, başta Almanya, Hollanda gibi ülkelere, oradaki lablara mail atıyordum. E, fakat buralardan olumlu geri dönüş pek alamadım açıkçası. Bu da aslında reddetme şeklinde değil de şu şekilde gerçekleşiyordu. Ya yazın çalışmadıklarını söylüyorlardı ya da hani zaten stajyerimiz var ve yazın, yaz içinde stajyerimiz olacak şeklinde geri dönüşler alıyordum. Buralardan olumlu geri dönüşler alamayınca e, daha farklı ve hani kendimce talebin daha az olabileceğini düşündüğüm ülkelere mail atmaya başladım. E, Macaristan'da da ilk Budapeşte dikkatimi çekti. Başkent olması açısından da orayı düşündüm. Oradaki okullara mail atmaya başladım. E, oralardan mail al, e, kabul aldıktan sonra da zaten e, başka yerlere bir daha pek şansımı denemedim. O şekilde yani.
Teşekkür ederiz. Macaristan'da hangi laba gittin?
E, şöyle, e, Eötvös Loránd Üniversitesi'nin Executive Functions yani yönetici işlevler labında stajımı gerçekleştirdim. Biraz daha nöropsikoloji, bilişsel psikoloji alanına kaydığını söyleyebilirim. E, orada E E G cihazlarıyla çalışıyorlardı. Onlarla yapılan deneyleri görme şansım oldu. Bu şekildeydi.
E, staja gittiğin için sanırım anladığımız kadarıyla pek fazla üniversite vakit geçirmedin. Ama yine de sormak istiyoruz. E, Macaristan'da hangi üniversiteyle anlaşmalıydın e, ve bizim okuldaki eğitim farkı nasıl?
Hı hı. Ee, şöyle bir cevap verebilirim. Ee, evet, ben öğrenim hareketliliğine gitmediğim için aslında okulda bir öğrenci değildim. Ee, hatta bu yüzden bana yurtta yerde vermediler yani konaklama aşamasında. Okulda bir öğrenci olmadığım için okulda bir eğitim de almadım. Okula bağlı bir labda stajyerdim ve okulun labları başka bir yerde bulunuyordu. Okulun içinde bulunmuyordu. Ee, bu da bizden biraz farklı. Yani bizde genelde biraz daha okul bünyesinde bulunuyor lablar. Ee, şöyle e, bir şey olmuştu. Ben dönmeden önce, ben Eylül sonunda döndüm. Orada Eylül başında okul açılmıştı. Ben de lab yaptığım stajın başındaki hocayla iletişim halindeydim zaten. Bu süreçte hep onunla iletişim kurdum. E, dedim ki hani ben Eylül sonunda dönüyorum. Eğer sizin için uygunsa ve böyle bir şey mümkünse derslere girebilir miyim? Sizin derslerinize. O da girebilirsin dedi. E, araştırma metotları dersi veriyordu hoca. Üç hafta boyunca araştırma metotları dersine girdim. E, şöyle söyleyebilirim. E, sınıf kapasitesi çok daha azdı kesinlikle. Sınıflar çok daha küçüktü. Hani bir özel okul da değil bu arada, devlete bağlı bir okul. E, derslere katılan öğrenci sayısı da çok fazla değildi. Ama onun dışında hocanın işleme şekli benzerdi. Yine bir slayttan işliyordu. E, interaktif bir şekilde işliyordu. Öğrencilere ara ara sorular soruyordu. Bu şekilde ilerliyordu. Yani, yani ben ilk üç haftayı gördüğüm için gerisini çok bilmiyorum ama ödevler falan da veriyordu sanırım. O tarz bir şeyden de bahsetmişti. Hani bizden çok farklı değil aslında. Yani en bariz farklılık bence öğrenci sayısı ve sınıf kapasitesiydi.
Teşekkür ederiz. Dil konusunda problem yaşadın mı veya en çok nede zorlandın oraya gittiğinde?
Şöyle, dil konusunda aslında hiç problem yaşamadım diyebilirim. Eee, çünkü zaten orada sizin muhatap olduğunuz kesim daha çok genç kesim oluyor. Ben markete alışverişe gittiğimde ya da işimi halletmek için başka bir yere gittiğimde çalışanlar genel olarak gençti. Genç olmasalar da hep İngilizce bildiklerini gördüm. Yani konuşabiliyorlardı İngilizce. Eee, muhtemelen Budapeşte'nin de turistik bir yer olmasından dolayı genel olarak İngil- insanlar İngilizce biliyorlar. O yüzden çok sıkıntı yaşamadım yani.
Teşekkür ederiz. Ee, hiç bilmediğin bir ülkeye gittin. Hiç kimseyi tanımadan gittin. O yüzden hani sosyal ortam kurmakta veya sosyal hayatında bir zorluk yaşadın mı?
Ee, şöyle, e, orada aslında belki de en zorlandığım şey biraz yalnız olmaktı diyebilirim. E, çünkü ben bir evde kalıyordum ve ev arkadaşım vardı. O da e, gayet cana yakın bir kızdı, anlaşıyorduk ama çalışıyordu. O yüzden sabah erken çıkıp akşam geç geliyordu. Ona çok fazla bir şeyler yapma fırsatımız olmadı. Eee, onun dışında ben, eee, okul açıldıktan sonra okulun, eee, E S N topluluğu vardı. Bizim okulun da var bu arada, aynı şekilde bakabilirsiniz. Okulun E S N topluluğuna mesaj attım Instagram üzerinden. Eee, dedim ki hani etkinliklerinize katılabilir miyim? Ben şu an burada stajyerim, okul bünyesindeki bir labda ama Eylül sonunda döneceğim. Onlar da tabii ki katılabilirsin dediler. Daha sonra o E S N topluluğunun düzenlediği bir pikniğe katıldım. Eee, orada tanıştığım, takipleştiğim insanlar olmuştu mesela. Hala takipleşiyorum kendileriyle. E, ama onun dışında çok bir sosyalliğim olmadı diyebilirim. Yani genel olarak biraz daha kendi başımaydım aslında. E, biraz bunu da hissettim yani çünkü uzun bir süre kaldığım için. E, ama çok problem değil. Yani kendi başınıza kaldığınızda da, e, bir şeyler keşfediyorsunuz kendinizle ilgili. Kendi başınıza vakit geçirmek de güzel oluyor yani.
Teşekkür ederiz. Ee, şu an zaten bahsettin, hani yabancı arkadaşlarım vardı.
Hı hı.
Onlarla aslında nasıl tanıştın? Çünkü genellikle labdaydın, üniversite ortamında olmadın.
Evet. Hı hı.
Ee, ama aslında bahsettin nasıl tanıştığını. Ekstra farklı yerlerde tanıştığın insanlar oldu mu?
Ee, şöyle, e, dediğim gibi piknikten tanıştığım insanlar oldu ama onlarla çok fazla bir şey yapmadık ekstradan. Zaten ben ay sonunda dönüyordum. E, şöyle ilginç bir tanışma hikayesi anlatabilirim. E, Almanya'ya, Münih'e gitme şansım olmuştu birkaç arkadaşımla beraber. Onlarla bir müzede gezerken orada bir kızla tanıştık ve kız Viyana'da okuduğunu, Viyana'da yaşadığını söyledi. E, ben de hani Budapeşte Viyana'ya çok yakın olduğu için Viyana'ya gitme planım vardı ama henüz gitmemiştim. Kıza bundan bahsettim. Hani önerdiğim bir yer var mı gezilecek, görülecek şeklinde. O da dedi ki geleceğin zaman bana mesaj at, beraber dolaşalım. Ben orada Viyana'yı tek başıma gezecektim. Ee, ama onunla tanıştıktan sonra Viyana'ya gittiğimde onunla mesajlaştım. Yani dedim hani ben geliyorum falan şeklinde. Buluştuk ve beni o gezdirdi tamamen. Ee, çok da güzel ve iyi oldu benim açımdan. Hani orayı bilen birinin gezdirmesiyle kendi gezmeniz aynı olmuyor. Daha e, güvende de hissetmiştim yani. Çünkü Viyana'da hiç bilmediğim bir yer sonuçta. Ee, öyle güzel olmuştu, tatlı olmuştu yani. Onunla da hala konuşuyoruz ara ara.
Bayağı güzel denk gelmiş.
Ee, Macaristan, Macaristan kültürü hakkında ne düşünüyorsun ve Türkiye'deki farklar nedir?
Emm, şöyle, bence genel olarak hayat, eee, çok farklı değil. Hani, giderken insan bunu düşünüyor. Çok başka bir ülke olduğu için, hani, her işi nasıl halledeceğim diye düşünüyorsunuz. Eee, ama aslında çok farklı işlemiyor bizden genel olarak bir şeyler. Emm, şunu söyleyebilirim, bence bize kıyasla, eee, kafe kültürü çok fazla yok. Benim çok dikkatimi çekmişti. Eee, birkaç ülkeye daha gitme şansım olmuştu. Oralarda da bunu fark etmiştim. Bizde mesela, hani, çıktığımızda biz arkadaşlarımızla bir yerlere gideceğimizde genelde bir kafeye eee, geçebiliyoruz ya da bir bara falan geçebiliyoruz. Onlarda hiç bu tarz şeyler yok. Yani çok az gerçekten. Bir kafeye oturayım deseniz kafe çok az var ya da böyle zincir kafeler falan var. Eee, bence bu bizim için bir artı yani oturabileceğiniz bir sürü kafe oluyor çünkü. Eee, onun dışında yemek kültürü tabii ki çok farklı. Yani zaten Türk mutfağı <laughs> dünyanın önde gelen mutfaklarından biri ve bunu çok net bir şekilde hissettim. Eee, ya Macaristan'ın çok kendine özgü bir yemeği yok. Sadece birkaç tane böyle e, özgü yemekleri vardı. E, onlar da güzeldi ama onun dışında beslenme kültürünü biraz özledim yani Türkiye'dekini. E, çünkü marketlerde de ben mesela bazı bizim çok sık kullandığımız şeyleri kullan- e, bulmaya çalışırken zorlanmıştım yani. O açılardan farklı olduğunu söyleyebilirim. E, bunlar geldi aklıma yani.
Teşekkür ederiz. Ee, aslında çok uzun bir dönem kalmadı ama bakıldığı zaman da uzun bir dönem.
Hı hı.
Oradaki rutinlerin nasıldı? Bir günün nasıl geçiyordu?
E, tabii. E, şöyle anlatayım. Lab'a gittiğim ve gitmediğim günler şeklinde anlatabilirim. Öncelikle benim labım çok yoğun bir lab değildi açıkçası. Özellikle yaz dönemi olduğu için çok fazla katılımcı gelmiyordu ve ben haftada bir ya da iki haftada bir şeklinde gidiyordum laba. Laba gittiğim günlerde ama yoğun geçiyordu. E, dediğim gibi E E G cihazlarıyla çalışıyorlardı ve he- hem pretest hem post-test yapıyorlardı katılımcılara. E, bir de bir ara kısmı oluyordu. E, mola verdikleri bir kısım. E, bir de intervention denen bir kısmı oluyordu. Böyle olduğu için bir katılımcıyı almak e, dört beş saat sürüyordu. Öyle olunca da bir günde bir katılımcı alınabiliyordu. O yüzden genelde deneyleri sabah başlatıyorlardı. Katılımcılara da bu şekilde söylüyorlardı. Sabah on on bir civarı, en geç on bir civarı labda oluyorduk. E, katılımcı da o saatte gelmiş oluyordu. Sonra başlatıyorduk. Zaten bir beş altı saat sonra bitiyordu deney. E, bittikten sonra da artık eve gidiyordum yani. E, laba gitmediğim günlerde de e, yani genelde bir yerleri gezmeye, görmeye çalıştım diyebilirim. E, Budapeşte bu açıdan zengin bir yer bence. Bir sürü müzesi var. Onun dışında e, bir sürü etkinlikleri oluyor. Mesela yirmi Ağustos günü ben oradaydım ve yirmi Ağustos e, Budapeşte için, Macaristan için özel bir gündü, Saint Stephen diye. Ve o gün özel tüm müzeler ücretsizdi. İşte akşam havai fişek gösterileri falan olmuştu. Onları falan izlemiştim. Keyifli bir gündü. E, gezmeye, görmeye çalıştım diyebilirim. Evde kaldığım günler de oldu tabii. İnsanın ona da ihtiyacı oluyor. Ya da yürüyüşe falan çıkıyordum. Bu şekilde geçiyordu günlerim yani.
Teşekkür ederiz.
Ee, staj zamanında böyle çok farklı bir deneyim edindiğin, iyi ki bu deneyimi edinmişim dediğin bir günün var mı veya bir anın?
Hı hı. Şöyle söyleyebilirim. Aslında staja gittiğim her gün bu açıdan, e, güzel ve verimliydi. Çünkü, e, bahsettiğim gibi E E G cihazlarıyla çalıştığı için, e, yani biz teorikte bu tarz şeyleri görüyoruz kendi derslerimizde ama bizzat görme şansım benim açıkçası hiç olmadı Türkiye'de, e, kendi okulumda ve o kadar yaygın da değil bence. E E G cihazıyla şöyle çalışıyorlar. E, şapka gibi bir şey oluyor E E G cihazı. Onu katılımcının kafasına yerleştiriyorlar. Daha sonra onun belli kısımları oluyor ve buradan özel bir sıvı enjekte ediyorlar. Ondan sonra onu bağlıyorlar bilgisayara. İki tane bilgisayar oluyor. Bir bilgisayarda katılımcıya verilen görevler oluyor. Katılımcı onları yaparken bir yandan da beyin ölçümlerini görüyorsunuz aslında diğer bilgisayarda. E, bu oldukça farklı bir deneyimdi benim için. Yani bizzat bunu görmüş olmak güzeldi, keyifliydi açıkçası. E, öğretici olduğunu da düşünüyorum. Hem derste öğrendiğim şeylerden daha çok kafama yatmış oldu bizzat gözlemleyerek. O farklı ve keyifli bir deneyimdi yani.
Çok güzel. Kulağa da çok güzel geliyor.
<laughs>
Ee, Erasmus sürecinde aslında gittiğin ülkelerden biraz bahsettin. Ee, detaylı bilgi verebilir misin ve oradaki kültürler seni nasıl etkiledi? Bunu merak ediyoruz.
Tabii, e, ben Budapeşte dışında e, dört yere daha gitme şansı buldum. E, Viyana'ya, Prag'a, Bratislava'ya bir de Münih'e gittim. Kültür olarak gittiğim yerlerde genelde birkaç gün kaldığım için çok fazla kültürlerini gözlemleyebildim diyemem. Ama e, özellikle tarihi güzellik açısından etkilendiğimi söyleyebilirim. Yani gittiğim her yerde e, çok güzel yapılar gördüm. Bence çok güzel bir şekilde mimariyi korumuşlar. Bu Budapeşte için de geçerli. Onun dışında e, genel olarak düşünmek gerekirse bence e, Avrupa insanı biraz daha soğuk diye düşünüyorum hani e, Türkiye'ye kıyasla. Hani bir şeylere yardımcı oluyorlar tabii ki ama hani kıyasladığınızda biz bence daha sıcakkanlı insanlarız. Hani bunu bir eksi olarak söylemiyorum aslında ama genel olarak gözlemlediğim insan profili o şekildeydi. E, bunun dışında toplu taşımayla alakalı birkaç şey söyleyebilirim. Bunu gittiğim yerlerde de gördüm. Budapeşte de aynı şekildeydi. Toplu taşıma konusunda bence bizden biraz daha geriler. Çünkü bizim gibi kartlı bir sistemleri yok. E, biletler almanız gerekiyor. Yani online uygulamalar da oluyor ama yine oraya da hani belli bir para ödüyorsunuz ve online'dan da bilet alsanız, bizzat fiziki olarak da bir bilet alsanız bu bileti e, geçerli kılmanız gerekiyor. Validate ettirmeniz gerekiyor. Genelde bu şekilde geçiyor ve onu validate ettirmediğinizde e, ve bir birine yakalandığınızda bunu kontrol eden kişiler bulunuyor. E, ceza yiyorsunuz yani ve bir para cezası oluyor. E, bu benim ilgincime gitmişti hani.
E, çünkü bizde bu şekilde değil. Bizde hani kart alıp direkt içine para doldurabiliyorsun ya da online'dan da bunu halledebiliyorsun kolayca. Ama orada dediğim gibi online'dan da alsanız validate ettirmek zorundasınız. Ve, e, o kontrol eden kişilerin ne zaman karşınıza çıkacağı belli de olmuyor. Hatta bu yüzden hani bilet falan almadan, e, yolculuk yapan çok fazla insan oluyor toplu taşımada. Yakalanmama ihtimaliniz de yüksek. Çünkü ben de hani toplasanız iki buçuk ayda iki üç kere falan denk geldim. Ama yakalandığınızda da biletinizi eğer validate ettirmemişseniz dediğim gibi yüklü bir para cezası ödemeniz gerekiyor. O ilgincime gitmişti. Hani biraz daha geliştirilebilir gelmişti bana. E, bunu söyleyebilirim yani dikkatimi çeken bu şekilde.
Teşekkür ederiz. Peki hibe çıktığı zaman hibe ne kadar ve hani bu süreçte sana yeterli oldu mu?
Ee, şöyle, e, hibe ikiye ayrılıyor diye hatırlıyorum. Birinci ve ikinci, e, sınıf ülkeler, bir de üçüncü sınıf ülkeler şeklindeydi diye hatırlıyorum. Macaristan üçüncü sınıf ülke kategorisine girdiği için ben aylık altı yüz euro hibe aldım. Hibeyi en fazla iki aylık veriyorlar staj, staj hareketine gittiğinizde. Yani totalde bin iki yüz euro oluyor. Ama giderken hibenin yüzde seksenini alıyorsunuz. Dönünce yüzde yirmisini alıyorsunuz. Yani ben giderken yanımda dokuz yüz altmış euro, e, hibe vardı. E, şöyle ki hibe tamamen, e, yetiyor diyemem tabii ki. Çünkü hani orada, e, kendi ihtiyaçlarınız dışında başka bir yerlere gittiğinizde, başka ülkelere gittiğinizde ya da oradan bir şeyler aldığınızda yeme içme olsun ya da hani zevkine bir şeyler aldığınızda bile illaki para gidiyor yani. E, ama bence Macaristan, e, bu açıdan, ekonomik açıdan bir öğrenci için artı bir ülke. Çünkü çoğu Avrupa ülkesine kıyasla daha uygun olduğunu düşünüyorum. E, bir de Macaristan'ın kendi para birimi var. Forint adında bir para birimi kullanıyorlar. E, ve mesela hani euro olarak hatırlamıyorum ama on forint bir lira ediyordu. E, hani baktığınızda Türk lirasından da daha değersiz oluyor ve ben oraya euro ile gittiğim için ve orada paramı çevirdiğimde benim elimde çok daha yüklü bir miktarda para oluyordu aslında. Ve aldığım hibeyle ben üç aylık ev kiramı karşılayabildim. Üstüne hibeden bana para da kaldı. Hani bunu karşılaması bile benim için büyük bir şeydi aslında yani. Her şey yetiyor diyemem ama ekonomik olarak daha uygun bir ülkeye gittiğinizde Macaristan olur, Çekya olur. E, hibe çoğu şeyinize yetebilir bence.
Teşekkür ederiz. E, Macaristan'da telefon hattını nasıl hallettin? Orada e, bize bilgi verebilir misin?
Tabii. E, şöyle ben gittiğim ilk gün, e, eve gittikten sonra evime çok yakın bir Vodafone şubesi vardı. Ben de oraya gittim direkt. Ev arkadaşıma da sormuşum. O da Vodafone'lu olduğunu söylemişti. E, şöyle benim telefonumda, e, Türkiye'de Turkcell kullanıyorum ben. Turkcell simi takılıydı. Vodafone'a, e, gittiğimde orada işte durumumu anlattım. Dedim ben üç aylığına buradayım. E, bir sim kart ve internet paketi almak istiyorum. Orada da bana yardımcı oldular sağ olsunlar. E, şöyle bir şey yaptılar. Oradan bir, e, yani Vodafone Macaristan simi almış oldum. Bir de yanına internet paketi aldım. E, esas para ödediğim şey internet paketiydi zaten.
Şöyle söyleyeyim, beş yüz lira gibi bir fiyata yirmi gigabayt internet paketi almıştım ve aldığım internet paketi tüm Avrupa ülkelerinde geçerliydi. Yani ben Budapeşte'den başka bir ülkeye gittiğimde telefonum otomatik olarak oranın hattına bağlanıyordu ve ekstra hiçbir para ödemeden internetimi kullanmaya devam edebiliyordum. Bence bu, e, çok güzel bir şey yani. Çoğu açıdan işinize de yarıyor yani. E, o şekilde hallettim internet hattımı, e, sim kartımı aynı şekilde. Telefonumda sim kart için iki tane yer vardı zaten. O yüzden, e, Türkiye simimin yanına taktılar onu. Ama hani direkt Türkiye siminizi çıkartıp da takabilirsiniz. O konuda da bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Daha sonra, e, Türkiye siminizi kapatıyorsunuz. Oradaki siminizi açıyorsunuz. Bu şekilde Türkiye hattınıza da hani para yazılmamış oluyor. O da benim düşündüğüm, takıldığım bir şeydi çünkü. O şekilde aslında oldukça kolay bir şekilde halledebildim yani. E, ulaşımda aslında az önce bahsettiğim gibi bilet alıyorsunuz online'dan ya da fiziki bir şekilde. E, orada on beş günlük, otuz günlük bir de öğrenci, e, biletleri alınabiliyordu. Ama ben okulda bir öğrenci olmadığım için hani öğrenci bileti alırsam ve onu fark ederlerse yine para cezası yiyebilirdim. O yüzden ben ilk başta bir on beş günlük, e, bilet almıştım. Onun süresi bittikten sonra da aslında, e, çok da büyük bir şehir değil Budapeşte. Çoğu yere yürüyerek gidebiliyordum. Ondan sonra bir daha ulaşım için bilet alma ihtiyacı açıkçası duymadım. E, ama o şekilde internetten de yani internetten, e, uygulamasını indirip de alabiliyorsunuz yani.
Teşekkür ederiz. Ee, bir ev arkadaşın olduğundan bahsettin.
Hı hı.
Ev ve konaklama bulmak isteyenlere nasıl bir süreç izledin? Ee, bununla ilgili bilgi ve tavsiye verebilir misin?
E, tabii ki. E, açık olmak gerekirse bence Erasmus'un en zor kısmı konaklama bulmak. E, ama bu gözünüzü korkutmasın çünkü bir şekilde bulunuyor. Yani bulamayan hiç görmedim açıkçası. Ama, e, hani ben de giden arkadaşlarımda da gördüğüm en zorlanılan şey buydu, yani konaklama bulmak. Çünkü hani yabancı bir ülkede birkaç aylığına ev arıyorsunuz ve ev sahipleri genelde birkaç aylığına vermek istemiyorlar evi. E, ben şöyle bir şey yapmıştım. Bir WhatsApp grubu bulmuştum. Budapeşte'de yaşayan Türklerin olduğu. Oraya durumumu anlattım. Dedim ben bu kadar bu kadar süre Budapeşte'de kalacağım, ev arıyorum. Oradan bana bir kız ulaştı. Dedi ki, e, işte ben evden çıkacağım, yerime girecek birisini arıyorum. E, yani aslında kontratta o kızın adı yazmaya devam ediyor. Ben o kızın yerine giriyorum. Kirayı da o kıza atıyorum. O kız ev sahibine atıyor. Bu şekilde işleyebiliyor. Bu yaygın bir şey bu arada, yani Avrupa'da gördüğüm kadarıyla. Bunun dışında Facebook grupları çok yaygın. Ama Facebook gruplarında dolandırıcı insanlar olabiliyor. Yani dikkat edilmesini öne-, öneriyorum bu konuda. Ben Facebook'ta da çok fazla ev aradım. Ee, hani çok gözümün tutmadığı insanlar da olmuştu açıkçası. Yani ben girdiğim WhatsApp grubundan hallettim ve, e, genel olarak ülkelerin bu tarz durumlar için WhatsApp durumları, e, WhatsApp grupları bulunuyor. Eğer gidecek olursanız bunları mutlaka araştırmanızı öneririm.
Eee, konaklama için de ben hibe çıktığı gibi konaklama aramaya başlamıştım. Hatta eğer hani hibenin çıkabileceğini düşünüyorsanız bence direkt bakmaya başlayabilirsiniz. Ben gitmeme üç hafta kala bulmuştum. Eee, ve hani erken aramaya başlamanın, eee, ekmeğini yediğini düşünüyorum bu konuda. Eee, hani hibe çıktığında gitmeme iki ay vardı ve direkt arayışa geçmiştim. Eee, ve kolay bir şekilde buldum yani o WhatsApp grubundan dediğim gibi. Evin konumu da gerçekten güzel bir konumdaydı. Kirası da uygundu. Ev arkadaşım da tatlı bir kızdı yani. O ko-, o şekilde sorunsuz bir şekilde halletmiş oldum. Ama biraz zorlanmıştım yani bu konuda.
Teşekkür ederiz. Ee, Erasmus stajına gittiğinde aslında çok fazla okul dönemine denk gelmemiş ama sanırım üç hafta kadar bir vakit kaybetmişsin.
Hı hı. Evet.
Ee, Türkiye'ye döndüğünde eğitim hayatını bu süreç olumsuz etkiledi mi? Bunu merak ediyoruz.
Hı hı. Emm, şöyle, ben bizim okul eylül ortası gibi açıldı. Ben de eylül sonunda döndüm. Yani iki hafta gibi bir süre kaybetmiş oldum. Eee, ama şöyle, yani ilk hafta zaten genelde hocalar pek ders işlemiyorlar. Eee, genel olarak ders izlenceleri anlatılıyor. İkinci haftada da yoktum. Eee, ama bana açıkçası pek bir şey kaybettirmedi diyebilirim. Hani döndükten sonra zaten bir şekilde alışıyorsunuz rutininize. Zaten hani, eee, son sınıf olduğum için artık ders aldığım hocaları aşağı yukarı biliyordum. Ya da hani bir şeyler işlendiyse onları arkadaşlarımdan öğrenme şansım oldu. Hani o anlamda bence, eee, hani gidecek olursanız ve, eee, okula geç gelme gibi bir durumunuz olursa bence, eee, kafanıza takmayın, sorun etmeyin. Yani hiç problemle karşılaşmadım bu açıdan.
Teşekkür ederiz. Erasmus'a gitmenin sana nasıl katkıları oldu?
Şöyle, bence, eee, Erasmus başlı başına, eee, bir deneyim gerçekten. Hani başka bir ülkeye gidiyorsunuz. Eee, orada hani benim hiç tanıdığım, ettiğim akrabam, arkadaşım kimse yoktu. Kendi başınıza bir hayat kuruyorsunuz aslında, bir düzene oturtuyorsunuz ve birkaç ay boyunca orada kalıyorsunuz. Eee, bence başta biraz ürkütücü ve stresli bir deneyim olabiliyor. Böyle hissetmeniz de çok normal. Ben de böyle hissettim yani. Ama gittikten sonra orada da gerçekten her şey, eee, çok, yani buradaki gibi ilerliyor. Yani bir şeyleri, eee, alma etme konusunda olsun, bir yerler bulma konusunda olsun. Çünkü insan şey gibi hissediyor. Yani ben öyle hissetmiştim. Sanki böyle çok ayrı bir dünyaya gidiyormuş gibi hissetmiştim. O yüzden gerilmiştim. Ama aslında, eee, hemen hemen her şey aynı yani. Orada da anlattığım gibi işliyor zaten bir şeyler aşağı yukarı ve orada bir şeyleri kendi başınıza hallettikçe, ya en basitinden hani bu sim kart işini nasıl hallederim diye düşünüyordum. Çünkü hiç o tarz şeylerle uğraşmadım. Yani ben hep annem babam halletti bu tarz işlerimi. Ama o bile hani çok kolay bir şekilde halloldu aslında yani. Eee, oraya gittikten ve bir şeyleri kendi başınıza hallettikten sonra, başka, eee, bir yerlere gidip gördükten sonra bence özgüven açısından insana çok bir şey kattığını düşünüyorum yani. Özgüveninizi çok geliştiriyor. Eee, dediğim gibi biraz daha kendi başınıza ka- kaldığınız için aslında bir şeyleri daha böyle kendinizle ilgili keşfetme şansınız da olabiliyor. Hani biraz aslında, eee, kafa dinlemiş gibi de hissedebilir insan, rahatlamış da hissedebilir yani biraz uzaklaştıktan sonra. Eee, ama hani günün sonunda oldukça keyifli ve öğretici bir deneyimdi benim için.
Teşekkür ederiz.
Ee, ev bulma konusunda zorlandığını söylemiştin.
Hı hı.
Peki seni en çok zorlayan şey neydi bu süreçte?
Eee, ev bulma konusunda, emm, yani şöyle, dediğim gibi ben başta Facebook gruplarına çok fazla bakıyordum. Oralardan ev araştırıyordum ve, eee, oradaki ev sahiplerinin çoğu evleri vermek istemiyorlardı birkaç aylık olduğu için. Emm, o sırada bir çok strese girmiştim. Yani konaklama bulamayacağım, gidemeyeceğim kafasına girmiştim. Daha sonra WhatsApp grubunda şöyle buldum aslında. Hani ne yapabilirim diye düşündüm. Dedim hani orada olan Türklerle bir şekilde iletişime geçeyim. Belki o şekilde bulurum. Eee, YouTube'a girip, eee, Budapeşte Erasmus yazdım ve, eee, Budapeşte Erasmus yapmış bir kızın vloglarına denk geldim. Daha sonra kızın Instagram'ını bulup, eee, kıza mesaj attım. Dedim böyle böyle ben bu tarihler arasında kalacağım. Ev bulamıyorum, nasıl bulabilirim? Eee, ve o kız bana WhatsApp grubuna attı aslında. Daha sonra o gruba girdikten sonra oradan, eee, bulabildim. Eee, ama zorlanılabilen bir süreç olduğunun farkındayım. O yüzden yani bu tarz yollar deneyebilirsiniz. Yani Instagram'dan olur, YouTube'dan olur, başka mecralardan olur. Oralarda yaşayan, oralarda yüksek yapan, Erasmus yapan insanları bulup onlara sorabilirsiniz. Yardımcı olacaklarını düşünüyorum kesinlikle.
Teşekkür ederiz. Ee, aslında ilk başta Macaristan'a gitmek istemediğini belirttin.
Hı hı.
Peki tekrardan Erasmus'a gidecek olsan, tekrardan Ma- Macaristan'ı tercih eder miydin? Yoksa başka bir, ya ilk başta kafanda olan bir ülkeye gitmek isterdin?
Hı hı. Emm, şöyle, ben başta Macaristan'ı düşünmüyordum dediğim gibi. Hiç aklımda olan bir yer değildi. Hani şu an, eee, sıfırdan gidecek olsam, hiç gitmemiş olsam tekrardan Budapeşte'yi kesinlikle tercih ederim. Çünkü dediğim gibi hem ekonomik olarak çok uygun bir yer olduğunu gördüm hem de sosyal açıdan da, eee, bir sürü etkinliği olan bir yerde. Yani yürümek için bile dışarı çıktığımda bir sürü güzel şey görüyordum açıkçası. Bir de çok bir büyük bir yerde olmadığı için böyle tarihi yapılara ulaşmanız falan da gerçekten çok kolay oluyor. Yürüme mesafesinde oluyor hepsi. Eee, aynı zamanda Budapeşte'nin coğrafi konumu sayesinde de ben aslında, eee, gidebildiğim ülkelere gidebildim. Gittiğim her yere, eee, otobüsle gittim mesela. Hani hiç uçak, eee, olayına girmeme gerek kalmadı. Hani o yüzden sıfırdan gidecek olsam tercih ederim. Eee, ama şu an tekrardan gidecek olsam, eee, tercih etmem zaten gördüğüm bir yer olduğu için. Ama, eee, eğer hani ilk defa gidilecekse kesinlikle öneriyorum. Yani ikinciye, üçüncüye de öneririm aslında. Sadece ben kişisel olarak farklı bir yer görmek isterim. Ama bence gerçekten bir öğrenci için hayatın, eee, diğer Avrupa ülkelerine kıyasla daha kolay olduğu bir yer her açıdan yani.
Teşekkür ederiz. Erasmus sürecin tekrar başlasa, bunları bunları değiştirdim veya şunları yapmak istedim, isterdim dediğin e, şeyler var mı?
Emm, şöyle, ben ilk, eee, bir yerler bulmak için mail atmaya başladığımda staj için, dediğim gibi olumlu geri dönüş ben uzun bir süre alamadım aslında. Hatta, eee, şubat gibi atmaya başlamıştım. Bizim Erasmus sınavımız mart başındaydı ve Erasmus sınavının olduğu zamanlar kabul aldım diye hatırlıyorum ve hani insan strese girebiliyor ve motivasyonu çok düşebiliyor. Yaşadım çünkü bana kesin gidemeyeceğim falan diyordum. Eee, aslında onu yit-, yitirmemek lazım. Yani gerçekten, e, staj yapabileceğiniz bir sürü yer var.
E, ve hani sadece bir labda yapmak zorunda da değilsiniz. Yani insan kaynaklarında staj yapan da oluyor, hastanede yapan da oluyor. Olay orada staj bulmak aslında. Bunun için bir sürü okul var, e, Avrupa'da, e, bir sürü lab var. Yani araştırmaya devam edip, e, mail atmaya devam ederseniz ben bir şekilde bulunabileceğini düşünüyorum. E, yani o konuda motivasyonu yitirmek çok doğal ama, e, ya bunun içinde bir sürü örnek var aslında. Giden bir sürü insan var. Bizim, e, hem bizim okuldan hem bizim bölümden yani. Onun dışında şunu söyleyebilirim. De-, dediğim gibi konaklama konusunda ben biraz daha erken harekete geçtiğim için aslında hani bir daha olsa bir daha erken harekete geçerim. E, dediğim gibi o konuda onun faydasını gördüm. O tarz şeyleri bence çok son ana bırakmamak gerekiyor. Özellikle konaklamayı yani. E, bunu söyleyebilirim yani genel olarak. Bunlara dikkat edilebilir.
Teşekkür ederiz. Ee, bizim sorularımız bu kadardı. Bize vakit acı- ayırdığın için çok teşekkür ederiz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Takipte kalın. <laughs>